İdmanımızı yaptık. <laughs> Tuana'yla beraber yorulmuş gibi bir halimiz var.
Ama kimse yok.
Birazdan gelecekler. Bakalım ilk önce kim gelecek? Bence Eray gelecek. Sence? Bak, Burada da futbolcularımız var.
Derin geliyor mu hala?
Muhammedcan ve Banza isimli arkadaş.
Tek çocuk gözükmez.
Evet.
Tamam.
Tamam. Ben buradayım ya.
Ama onu gösterdin ya.
Tamam, sıkıntı yok. Hala gelmediler Tuana. Bunlar bizi sevmiyorlar. Ama gelince var ya.
Derin geliyor mu hala?
Derin gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Ha.
Derse mi çalışıyor?
Derslerine çalışıyor.
Peki bir tane daha kız vardı. Nesli Nur diyor.
Nesli Nur hiç gelmedi. Hala gelmediler. Kimse gelmedi daha. Bir dakika olsun gelirler.
Ah, geldi.
Ne dedim ben sana? İlk kim gelecek dedim.
Eray.
İlk <laughs> Eray gelecek dedim ama Eray geldi.
Eray.
Ben biliyorum adamı.
Paşa dediğin o Muhammed'in şeysi mi?
Yok. <laughs> O başka. Eray hoş geldin. Evet, ilk sabitledim seni kardeşim. Bugün halı sahadayız, futbol oynuyoruz. Eğleniyoruz bugün. Keyifler bizde. Hadi. Penaltı çekelim mi?
Çekelim.
Penaltı çekmemizi ister misiniz?
Talha'yla ben. Kaç kişi geldi?
Ben şu anda <laughs> sıfır kişi görünüyor. Ama iki beğeni var. Gelen de gitti herhalde. Evet.
Ha, burada.
Eray burada. Görünmüyorlar. Evet. Teşekkür ederim Eray. Ben de iyiyim. Halı sahadan yayın yapalım dedik. Birazdan eve gideceğiz. Allah izin verirse. Ne olmadı?
Melih de yanında.
Karabela. Küçük Hacı hoş geldin. Ahmet Karabela. Muhammed, canlı yayındayım.
Yine aynı yaptın. Çektin mi?
Yok. Çekmedim. Şimdi çekeyim seni. Hadi bakalım.
Ay.
Tuana şimdi sektirecek. Tuana'yı çekeceğim. Hadi puanlayın. Dur. Dur. Başla. Şimdi başla. Şimdi başla. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aha, rekorunu geçti yine. <laughs> Evet, rekorunu geçti arkadaşlar. He. Ayaz Toprak.
Abi
Sen terbiyesizsin Ayaz. Gönder onu.
Gönderdim.
Gönder. Tamam. Sen terbiyesizsin Ayaz.
Engelledim ağlasın.
Evet.
Ben bunu engelleseydim. Ben gelmedim.
Abla yap ortayı.
Arkadaşlar, kimler var yayında? Bu arkadaşı inşaattan aldık. Bu arkadaşı da bahçıvanlık yapıyordu, evinden aldık. Geldik. <laughs> Mustafa Karaca, merhaba kardeşim, hoş geldin. Çok istiyordunuz top oynarken yayın açmamızı. Biraz yorulduk. Bayağı yorulduk. Yayın yapayım dedim. Görün istedim. 3 tane halı saha dolaştık halı saha bulabilmek için. Sonunda evden bir 6, hatta ne 6'sı? 7-8 kilometre uzağa geldik. Topumuzu oynadık, terledik. Birazdan eve gideceğiz. Hiranur, hoş geldin. Efendim. Evet. Simon Talha'nın golü.
Gördün mü benim atışımı?
Gördü. Eyvallah Eray. Eyvallah. Ne demek? Mesajlarına elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda penaltı challenge yapıyoruz. Hazır. Kupup love you. Evet. Uf, golün güzelliğine bak. Değil mi? Tamam. Alamadım. Amcan geçsin kaleye. Amcan atın siz teker teker.
Abi sana daha şey oluyor.
Mustafa, inşallah kardeşim. Futbol olabilir. Futbolcu olabilmen için çok çalışman lazım ama. Kuvvetli olman lazım. Yemeğini yemen lazım. Of, gole bak be. Simon Tuana. Arkadaşlar, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Yayınımız... Ya <laughs> ses gitti. Yayınımızı da beğenin. Mustafa efendim.
Videoyu paylaşma.
Hoş geldin.
Ya.
<laughs> Hadi sıra kimde?
Ben de.
Bir önce mesajlar geç mi geliyor?
Ne mi anlamadım.
Çekiyor. Bizi mi çekiyor?
Aynen, Victor Osimhen kaleyi.
Bizi çekiyor.
Hadi kaleyi daha boş bıraksan diyor, daha çok gol olur diyor. Aynen Erkan abi, bu taş sanaydı bak, kaleyi boş bıraksan daha çok gol olur diyor. Tutamıyor diyor. Daha az gol olur diyor, pardon. Oo, okulda 4 tane rövaşata golü varmış. Hadi bakalım.
4 tane ya.
Topun başında kim var? Simon Talha.
Evet, gol. <laughs>
Taktiği ablam verdi.
Amcası olduğu gibi duruyor ama hiç uçmuyor ki. Evet, Nuno Kemo ortaya dedi. Arkadaşlar Tuana nereye vursun topu? Hadi nereye dersiniz oraya diyecek. Hadi bakalım. Az dur Tuana, vurma.
Ortaya diyor.
Az dur. O şey yaptı. Dur vurma.
Bekle, bakayım ben.
Vurma.
Ben
Az dur. Sağ, biri sağ dedi. Az dur. Orta kaleci bizim eski <laughs> kaleci Hayrettin gibi bir şey. <laughs> Eski
Dur. Ablamın nereye vuracağını söylüyorsun. Amcam kurtaracak şimdi.
Tamam.
Sus ben amcamı.
Evet.
Ha.
Gökhan Özel sağ dedi. Çok hakiki bir Galatasaraylı zaten kaleci şu anda. Sağ sağ. Sana göre mi bana göre mi? Kime göre? Kime göre neye göre?
Orasını boş ver bir amca. Sağ sağ.
Bakalım ne yazmışlar.
Abla.
Evet. Evet bakalım Tuana, evet.
Sağ.
Sol alt attı. Kaleciye göre. Tuana göre sağ. <laughs> Aha, kaleci değişti. Kaleci değişti. Bu siz de çekin lan sırayla.
Sırayla çekelim o zaman.
Tamam sırayla. Tuana, Tala. Ha bunlar da çeksin. Sana bir şey derler mi sen videoda görünsen? Görünecek mi? Yok.
YouTube kanalı var mısın?
Var mı? He. Çekecek mi?
Hadi sırayla çekin şimdi.
Hadi.
Olalım öyle çekelim.
Talha Eray diyor ki benim için diyor serbest vuruştan gol at diyor. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
Serbest vuruş te orası.
Aynen kardeşim.
Biz de futbol oynamak isteyen de Samsun 19 Mayıs ilçesindeyiz arkadaşlar.
Sen kaleye. Amca sen
Yakınımızda olanlar gelsin.
Evet yakınımızda olanlar.
Beni çekme.
Yok ya şeyi almaya çalışıyorum. Komple almaya çalışıyorum.
Eray daha vursun bir kere. Eray kim ya?
Aa olmadı. Eray da vuracak inşallah. Futasan. Arkadaşlar şimdi penaltı Tuana kullanıyor. <laughs> Yok bu of şubesi değil ya şey Yomra şubesi. Of şubesi benim. Diyor ki şimdi diyor kaleye geçen diyor Uğurcan Çakır'ın of şubesi diyor.
Ama ben attım. Ben attım.
<laughs> Tamam gördük. Talha mı topun başında?
Ayakkabımı çıkarsana.
Niye?
İçine sert bir şey girdi acıtıyor.
Tuana sen çek. Şey, Kamil, Mehmet, Tezcan, Murat sen vur.
Sen çek. Bütün silahı sen.
Bir Muhammed diyemedin he. Değil mi?
Evet.
Bıraksana bile geldi.
Bir dakika.
O direkt şuraları aç.
Oha gol mü attı?
Zıpla. Amcam ortadan attı.
Meli insan abi sen maymun musun sen?
Dur bir de ben vurayım ya.
Oho, bu kaleci arkadaşlar panter diye getirdik.
Ben geçeyim mi kaleye? Ben de denemek istiyorum.
Karga çıktı.
Ay dur bir dakika. Alayım seni de Birkan amca.
Ben de kaleye geçmek istiyorum birazdan.
Tamam.
Baba. Ama baba noktalı değil, penaltı noktası değil de.
Tamam değil mi? Ver değilmiş. Penaltı noktada değilmiş.
Kim? Şunu bağlar mısın?
Kayma.
Baba şunu bağlasana.
Tamam.
Birkan amca kapı şurada. Yarışmacımız Yaşar.
Aa, olmadı. Olmadı be. Vuramadım. Ver bir daha.
Talha serbest vuruş vuracakmışsın. Gol olursa gol atacakmışsın.
Evet böyle. Ne?
Gol atacaksın.
O ne alaka?
Birkan amca neydi?
Atamam ki.
Talha şeyden gol atacakmış.
O zaman amcam geç.
Serbest vuruşlar mı?
Serbest vuruş.
Hadi bakalım.
Amcam geçecek o zaman. Amca geçsene. Ben geçtim. Aa.
Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Diyor ki iki abi diyor beraber geçsin kaleye diyor.
Ya sen şuradan.
Ancak kurtarırlar şutları diyor. Evet haklısınız. Evet Mustafa pis burun vurdum. Nedeni ayağımda ağrı var. Ne koşabiliyorum ne de doğru düz vurmuyorum yani ağrımasın diye.
Biri orta yaptı.
Gidiyoruz biz ya.
He?
Maç yapalım mı diyorlar.
He.
Biri orta yaptı. Hadi Burak oradan at. Allah at kafalı.
Tamam. Hadi al. Çıkın kaleden. Evet. Uğurcan Çakır'ın o şubesi.
Ben
Yine maç edelim bak, yine maç edelim.
Maç edelim.
ki.
Maç edelim bak.
Maç yapalım maç.
Burak.
Maç maç.
İyi bir şut çek bana.
Ben vuracağım.
Tamam.
Maç haydi adam ayarlayın.
Hadi tekti sonra bende.
Kaleci sen. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Gerisi siz.
Ben 90 ayak.
Hacı yorumları da bana söyle. Ben böyle kaleci değilim. Biliyorlar zaten.
4 kişi miyiz? 3 kişiyiz, tamam mı?
Bana bırak. Burak'tan sonra bende.
Haydi maç başlar.
Hadi Burak'a verdik bir şut çeksin.
Hayır hayır
Burak.
3 kişiyiz.
hayır. Hayır hayır dur.
Burak bir şut çeksin.
Burak çekecek.
Şey ver topu ona ver. Ona ver topu. Yakından değil.
Şimdi maçlarda ne oluyor biliyor musun? İşte normal çizgiye
Hadi. En iyisini yap.
Ama
Bir amca tutarsın diyor. Ay.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha en iyisi. Ver, ver. En iyisi, en iyisi. Bir daha.
Emeka top da çıktı.
En iyisi bu mu? Ne diyorlar? Kurtarışım nasıldı?
Kurtarışınızı bir şey yazmadı.
Yazmadılar mı? Niye yazmadılar? Hadi basacaksın yaz bak. Battaniye verin ay. <laughs> Kaleden kaleye. Moderatör yok kardeşim. Zincir kıran burası Samsun'un 19 Mayıs ilçesi. Bakarsın birazdan Ali gelir ha. Seni görür. Karabela.
Öyle amca.
Bircan. Bircan ben de Birkan. Memnun oldum kardeşim.
Baba ablam şunu düğüm atmış.
Evet çocuk çok iyi vurdu. İyi vuruyor arkadaşın oğlu.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
Çok iyi vurdu çocuk yani.
Abone olmazlarsa zaten.
Olurlar olurlar. Niye olmasınlar?
Olacaklar zaten büyük ihtimal.
Kaç kişi var? 50.
50 kişi var.
Maç
50 kişinin
Arkadaşlar
yapalım.
%6'sı 50.
yayınımızı da beğenin.
Maç yapalım.
Tamam maç yapalım o zaman tamam.
Tek kale kim kim?
Hı, tek kale. Yok yok tek kale. <laughs> Tüh.
Baba yapalım mı?
Abi eve gideceğiz. Saat 5 oldu.
Ama maç yapacak. Bunu ablam şey. Baba gördün mü?
Bakayım.
Altı sektirdim kafayla.
Bir daha yap.
Baba ya.
3,
Ama kendi aramızda yapalım işte ya.
4,
Tamam hadi yapalım. Hadi yap.
7, 8.
Maça maç.
Ver bana, ver bana, ver. Ver. Beni çek. Beni çek.
Çekeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 9.
Tamam kapat yayını.
9.
Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah 1-1,5 saat sonra tekrar yayın açarım. O zaman görüşürüz. Şimdi maç yapmak istedi diğer arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Ya doldurup bir amcama.